Sefer, haberleri gördün mü lan? Laz İhsan'la Tahtabacak Şükrü'yü temizlemiştir oğlum. Var ya dışarısı çok pis kaynıyor ha. Ben sana bir şey söyleyeyim. Buradan çıksak bile bizim başımıza gelecek var.
Seni seviyorum. En çok neyini seviyorum? Şeyini Ya şu avukat işini çözelim, çıktıktan sonra gerisine bakarız.
Bu avukat da yan çizmezse inşallah ilk duruşmada çıkacağız.
Ha, geçen sefer de öyle dediydi.
Ya o önemli değil de asıl şu Adil Topal'ı bulabilecek miyiz?
Sen ne diyorsun baba? Bulur muyuz?
O bizi bulduysa demek ki biz de onu buluruz.
Zülfikar nerede lan?
Buralarda bir yerde.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber gel.
Ne olmuş lan buna?
Uçmuş lan baksana, bir şey o maksı gömmüş.
Adam var ya hapishane fobisinden kafayı yedi, ben size söyleyeyim.
Olur salına da salına da gel.
Oğlum bir şey olmasın adama.
Haydi yavrum dön
Zehirlenmesin, bir revire götürmeyelim mi?
Yok bu oğlum.
dolaş yine bana gel.
Bak onun ilacı burada, burada.
Acı mı lan?
Yok.
Salına da salına da gel.
Zülüf aç bakayım ağzını.
Haydi yavrum.
Ha.
Salına da salına. Oh.
Emin misin lan acı olmadığına? Adamın gözler kurbağa gibi pörtledi.
Az koydum bu oğlum.
Ne koydun lan bunun içine?
Bak işe yaradı, kendine geldi. İsot'un gözünü seveyim ben be.
Ulan senin kelini lan. Ulan adama çiğ köfte yap dedi, kimyasal silah yapmış.
Dün gece yine aradılar.
Kim aradı?
Adını bilmiyorum. Davadan çekilmemi istedi. Bakın Sema Hanım, benim bir karım bir de kızım var. Korkuyorum.
Korkmana hiç gerek yok. Tek yapman gereken şey savcı Salih Kuşçu'dan sorgulamadan haberdar olmadığına dair bir ifade almak. Gerisini ben halledeceğim zaten.
İstemiyorlar işte. İş yerime bir zarf göndermişler. İçinde kızımın okula giderken fotoğrafları, evimin fotoğrafları, her şey var. Ne olur müsaade edin. Ben bu davadan çekilmek istiyorum.
3 gün daha dayan. İstersen sana bir koruma ayarlayayım. Bak Haldun, eğer şimdi çekilirsen biz 3 ay daha içerideyiz. Ama eğer çıkarsak karşılığını fazla fazla alacaksın. Anlaştık mı?
Peki, madem öyle istiyorsunuz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Alo baba.
Ne oldu?
Bu avukat da davadan çekilmek istiyor. Tehdit ediliyormuş.
Önceki avukat da aynı bahaneyle çekildi.
Birileri bizi çıkarmamaya kararlı anlaşılan.
Ya ne yap et bir yolunu bul işte. Soruşturmada usulsüzlük var. Daha ne var ki konuşacak?
Biliyorum da işte bir sürü şey çıkartıyorlar. Yok bilirkişi raporu, yok bilmem ne. Ama ben üzerindeyim işin. Merak etmeyin, sadece haber vermek istedim.
Tamam. Sağ ol.
Baba ne diyor?
Ya bu avukatı da tehdit etmişler.
Hadi ya.
Konuştun mu?
Konuştum. Devam etmemi istiyor. Israr ediyor.
İstersen devam edebilirsin. Kızın için endişelenme. Daha yaşı küçük. Öldüğüne üzülemez bile.
Ya daha ne istiyorsunuz benden?
Davadan çekileceksin. Duydun mu?
Tamam, tamam. Yapacağım. Çekileceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.